Evet millet, bugün Naudrion adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz single bir R P G oyunu diyebileceğimiz bir oyun. Ee, bana kodu gönderildi incelemem için. Ben de hemen hızlıca bir videosunu çekeyim istedim. Oyun şu an Steam'de on sekiz buçuk lira kadar bir fiyata sahip. Ee, R P G bir oyun. Daha yeni çıktı. yirmi beş Aralık'ta falan çıkmış bir oyun kendisi. Ee, onun dışında bayağı bir R P G öğeleri var diyor ama artık bakalım göreceğiz neler olacak. Onun dışında şöyle bir bakacak olursak puanlar olumlu. Bağımsız bir yapım, onu da söylemiş olayım. Türkçe'de desteği yok. Yine bunun dışında macera, bağımsız yapım, rol yapma oyunu, erken erişim diye geçiyor. Hikayesi falan varmış şöyle. Yani aslında standart bir R P G diyebiliriz ya. Çok da böyle bir şey yok gibi ama. Yani bakalım görelim nasıl bir oyunmuş. Ben daha da uzatmadan direkt oyna deyip oyuna geçeceğim. Yani on sekiz buçuk lira indirime girmemiş. Yeni çıkmış oyun olduğu için muhtemelen indirime daha sokamadılar ama bakalım göreceğiz nasıl bir oyun olacak. Şöyle play dedim ve başlattım, açılıyor. Birlikte inceleyelim bakalım nasıl bir oyunmuş. <clears throat> Bu arada Fall of the Empire diye geçiyor burada ama bende direkt Naudrion diye yüklendi. Garip. Niye böyle oldu anlamadım. Ek, ek paket falan bir şey mi var bilmiyorum. O ne? Profile selection diyor. Oha! Müzik çok iyiymiş ama. Müzik çok iyiymiş ama kısacağım. Bir bire falan alayım şöyle. Şunları şöyle yapalım. Menüsü bu şekilde. Dilleri buradan seçebiliyoruz. Quality'ler falan ayarlanıyor falanlar filanlar. Böyle yani. Tamam. Ee, onun dışında menüsü bu şekilde. Çok karışık bir şey yok zaten. Şuradan profil bir iki diye seçebiliyoruz. İki tane profil oluşturulabiliyor. Onun dışında menüsü standart zaten. New Game deyip oyuna başlayacağım. Şuradan dil seçeneği de vardı bu arada yine tekrardan ama Türkçe dil seçeneği yok mesela. Eklenirse güzel olabilir. Şöyle devam edelim hızlıca. <clears throat> Yani standart bir menüsü var. Çok karışık falan da değil. Temiz bir menü yapmışlar bence. Bakalım nasıl bir şey olacak. Optimizasyonu nasıl olacak? Bunu merak ediyorum. Geniş, bu tarz geniş oyunlarda aslında optimizasyonun en büyük sıkıntı oluyor ama bakalım göreceğiz.
Açılıyor. Açılamadı. Açıldı. Bayağı büyükleniyor. Evet. <laughs> Heh. Ne oluyor? Bir şey düşüyor oradan. Sıfır oldu. Garip. Evet. Böyle bir yere başladık. Bu ne? Ağaç mı bu? Kontroller fena değil şu an ama. Abi Rusça başladın sen ama dur. Orada bir dur. İngilizce yap bari şunu. Yazılar falan niye Rusça geldi ki? Okey, tamam. Ee, standart tuşlar var veya S'de. Şöyle bir bakacağım ben envanter falan bir şey açılıyor mu diye de yok galiba. X'te böyle bir panel var. Karakterin detayları var. Görevler var. O world map geniş duruyor bayağı ama. İyiymiş. İyiymiş. Eğer buralara kadar açılacaksa iyiymiş bayağı. Ha. Çünkü bayağı bir şey gözüküyor. Bakalım. Şuradan da bilgiler varmış da neden Rusça abi her şey şu an onu anlamadım. Yani ben oyunu Rusça da açmadım. Her şeyi yanlış mı açtım ki? Neyse. Onun dışında tuşlarda bir şey yok. Yani şu an bu şekilde. Heh, tamam. Oradan normal solla vuruyoruz. Sağla defans, strong attack, shift'le strong attack'ımız var. V A S D tabla envanter main menu X ile açılıyormuş. Tamam. Güzel. Yönlendirmeyi yapıyor en azından. Tabla şunu görebiliyorduk. Tamam. Mesela burada arrow var diyor. Neyle alacağım? E ile. Okey. Okey. Başka bir şeyler yok. Mesela burada başladık. Niye başladığımızı falan anlatmadı. Muhtemelen onlar ilerleyen süreçte olacak. Mesela sağ tık yapınca takmıyor. Çift tık yapınca da takmıyor. Tıklayıp yüz demem gerekiyor. Bu bir sıkıntı gibi ama neyse, okey. Mouse'un sol silahı nasıl çekeceğim? B ile at var gibi gözüküyor bu arada. Sol taraf gözüküyor değil mi? Evet. At olan bir kısım var ama V ile ata binebileceğiz galiba. Oyun diyor Early Access'te diyor. Tamamı gelmedi içeriklerin falan diyor. Okey. Ne bu? Lock. Anahtar buldum. Okey.
Fena durmuyor dinamikler ha. Grafikleri çok şey değil ama dinamikleri fena durmuyor. Yalnız bana silahı nasıl çekeceğimi söylemen lazım karşım ya. Saldırıyor. Saldırıyor. Hangi tuş demişti o ya? Dur. E S C bastığımda duruyor değil mi? Tuşlarım. Tuşlar. Flycam mi? Oo, flycam falan var. Dur ama böyle ölüyoruz şu an. <laughs> Ee, bir sıkıntımız var şu an. Bu tuşlar ne şimdi? Tuşlar. Help derse heh. Bu ne abi? Take out ve hem F ileymiş abi. F ile kılıcı çekeceğim. Bir çekemedik şunu ya. Ağzına ağzına vur onun. Öldürdüm. Okey. Ee, başka? Şimdi başka ne vardı? F ile silahı çekiyoruz. Strong attack yapabiliyorduk da onu neyse salla. X'te diyor skill'ler karakter window'u falan açılır. Şundan bahsediyor. Tamam. Level bir olduk. Add bire ekle. Bunu da add iki, aa, olmadı dur. Bunu ikiye, bunu bire ekle. Bakalım nasıl bir şey olacak ama. Unique close yok dur. Bir şey vermiyoruz mu? Kendisi mi veriyor ki? bire bastım hiçbir şey olmadı. ikiye basamadım bile. Neyse devam edelim. Şurada bir chest'imiz var. Aç bakayım. Ses iyiydi. <laughs> Yani ses iyiydi. Okey. Çok fazlaydı ama iyiydi. Okey. Devam. Bu ne abi böyle? Yürüyüşü şu an animasyonlar bir <laughs> animasyonlar bir garip. Okey. Devam. Bu ne? Al abi onunla. Bir şey daha var ama orada. Bug'a mı girmiş o? elli tane falan aldım oradan. Burada bir şey olmuyor galiba. Şurada bir şeyler var. Aa, aksım var artık. Oley be. Takabiliyoruz mu? Dur. Taba bastım. Tıkladım. Ha, sağ tık yaptığım için kalkan gibi şey yapıyor. Tamam. Bunu şimdi taktım. Ne olacak? Bire bastığımda yine bir şey yapmadı. Kalkan yapıyor. Sağla bloklamaya geçiyor. Burada bir şeyler yok galiba ya.
İşte bunu öldürdük. Ne oluyor şimdi bu? Oğlum uçtu lan. Bir şey oldu ona. Ölüp de kaybolmuyor. Oraya gitti. Devam edebiliyor mu vurmaya falan? Garip. Bunu beğenmedim ben. Dur. Şunu tekrar takabiliyoruz mu? Bu ne? Ha, gold çıkıyormuş. Use'layabiliyorsun. Bunu her şeyi use'la yapabiliyorsun da anlamadım yani. Şunu use'la. Okey. Bu ne? Bu ne? Tamam. Bunu mesela buraya koyabiliyor musun? Evet ha. Bire koy. Tamam, böyle yapacağım. Öbür skill bir işe yaramıyor gibi. Buff gibi bir şey var herhalde. Şuradan aha geliyor bir şey. Gel buraya. Bak ikiye basıyorum, basmıyor. ikide bir şey yok. Neyse öldürdüm. Level atladık galiba. Ne geldi? Yok, bir şey gelmemiş ki. Cave'den çık diyormuş görev bu arada. Cave'den çıkmaya çalışacağız biz. Bak ölüyor ama hala vurabiliyorum oradan. Garip. Bir şekilde. Şurada pot mod bir şey var gene. Ben onu alayım. Yani etrafı dolaşayım. Optimizasyon fena durmuyor bu arada ha. İyi gibi hatta. Şurada bir şey daha var, onu da alayım. Bence buradan çıkacağız. Şu an gözüken bu. Buradan çıkacağız ama. Ne oldu, bu ne? Oo. Bu ne alaka abi? Ne yaptık ki? Bu şu an neyi açmış olabilir? Çok saçma bir şey oldu bu, anlamadım. Ah, aldık her şeyi. Kapattım. Garip. Peki devam edelim. Bakalım. İnşallah doğru gidiyorumdur ama dönüp dolaşıp duruyoruz yani şu an. Açılan kapı falan bir şey açıldı. Nereye açıldı acaba? Çok karışık ya. Bak bu tarz oyunlarda bir harita bir şey olmayınca çok can sıkıcı oluyor. Dolaşıp duruyoruz şu an mesela ama ne yaptığımız belli değil. Bu en geriye kadar geri geldik mesela.
Ee, böyle gideceğiz galiba. Ha, burada bir item boş. Tamam, burayı almıştık zaten. Buralarda dolaştık. Böyle gittik. Bir de bu tarafa gidelim bakayım. Burada ne varmış? Aa, kapı açıldı. Açılan burası mı acaba? Evet, burada bir şeyler var. Geldik galiba çıkışa falan bir şey ama. Çıktık. Uaa. Naudrion'a hoş geldin. Aha, adadayız artık. Western Island'dayız. Bu ne abi? Deniz meniz var, bir şeyler var. Güzel. Fena değil grafikler de bir çok gözüm aldı ya. Fazla parlak. Eski kılıç ha. Peki ne yapacağız şimdi? Bu olayın, oyunun şeyi ne, temeli ne? Ne yapacağız? Yönlendirme falan hiçbir şey olmaması, işte bunları sevmiyorum mesela. Hmm. Bak şurada bir hata var. Çapraz gitmeleri koymamışlar. Düz yürüyor. Geri de gidiyor. Dönerek de gidebiliyorum ama çapraz gittiğin an <laughs> kayıyor şey. Shift'le bir koşma yok. Direkt kendi koşuyor zaten galiba. Şu şehre bir gideceğim. Ondan sonra da yavaştan zaten bitiririm gibi geliyor da şurada bir şeyler var ha. Tehlikeli bir abiye benziyor bunlar. Kesebileceğiz mi? beş level diyorlar. Kaçın! Beni tokatlar bunlar ya. Oha, çok vuruyor. Çok vuruyor. Kaç kaç. Hayır, ölme. Ölmeyin. Oha, bir şey oldu. Bug'a girdi, bir şey oldu. Şunlara çeksem ne olur? Onlar da bana saldırıyor. Ay, her şeye bana saldırıyor şu an. Kaçın. Level atladım bu arada. Ne oldu? Complete dedi, bir şey oldu. Şehre gelmekti galiba görevde. Onu tamamlamış olabilirim ama şehre giremedik daha, dur. Abiler bir yardım. Dövün. Bunları dövün. Oğlum dalmıyor kimse.
Baga soktum. Şu an baga soktum. Çünkü içeride galiba dalamıyorlar. Ben dalabiliyorum ama. Yani muhtemelen öyle bir şey olsa gerek. Çok güzelmiş gerçekten. Aa, vuruyor. Bir şey patladı orada. Neyse öldüreceğim, dur. Hadi gayret. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Ay. Ölmedi abi bir saat. Dur bakayım, görev vardı şurada. Ne? Hangi tuştu? X'e basınca çıkıyordu galiba. Kahveden çıktık. Settlement şehri falan bul diyordu. Tamam, onu da yaptık. Görevler bitti mesela. Ne, ne olacak şimdi? Bitti galiba her şey. Şimdi ne yapacağım? Kaldık böyle. Orada bir şeyler verecek, görev falan bir şeyler ama. Bunlara saldırabiliyoruz mu? Ya. What the fuck? Şehirdekilerle kapışabiliyoruz. Karşımsaya. Köyü karşıma aldım ya. Öleceğiz bu arada ha. Kaçalım. Bence orada muhabbet falan edip bir şeyler yapacaktık da neyse. Ay ay, burada da bir adam var ha. on beş level. Bu abi tek atar mı bize? Seya. Seya. Alo. Bırak onu, bana bak. Oho, orada bir şeyle uğraşıyor. Neyse. Daha da fazla uzatmayayım ben. Oyunumuz bu şekildeydi. Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz. Fena değil. Yani fena değil. Oyunun dışında sesleri de yine fena değil. Oynanış fena değil de şu yürüme animasyonları bir tık kütlük var. Evet, ne yazık ki. Onun dışında sesleri, oynanışı genel olarak fena değil ya. Yani animasyonları düzeltirlerse belki daha iyi olabilir. Bir de şu fiziği belki düzeltmeleri birazcık iyi olabilir. Onun dışında da çok bir sıkıntı yok gibi. Ama işte mesela buraya geldik. Burada ne yapacağız? Görev sistemi falan da var da. Mesela buraya geldik, ne yapacağız? Konuşma falan olsa, ne bileyim bir şeyler olsa. Bunlar bize şu an saldırıyor. Saldırıyor mesela. Öleceğim ben.
Mesela burada da bir bug var. Animasyonda yine bug oluştu. Bu tarz şeyler var. Mesela bununla konuşamıyoruz mu? Ne oluyor? Bir yere gidiyor herkes. Aa, konuşuluyormuş. Diyaloglar falan var. Anladım abi. İyiymiş. Okey, peki anladım. Bayağı R P G yapmış herif. Güzel. Neyse. Böyleydi işte özetle. Daha da fazla uzatmayalım. Ee, oyunumuz bu şekildeydi. Ee, Naudrion böyle bir oyunda özetle deyip daha da fazla uzatmadan ilk izlenim böylece bitiriyorum abi. Bu kadardı.